Şimdi bak bu motor.
Evet, evet kardeş, şimdi anlat bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Ben şimdi bu motoru yakacağım gerekirse ama sana geçirmeyeceğim.
Arkadaş beni bu motoru yakacakmış. <laughs> Beni geçecekmiş.
Video çok yakında. Birazdan geliyor.
Ne diyor? <laughs>
Sabırlı bekleyin. Tamam, delinmeye hazır mısın abi?
Delinmeye hazırım.
Hazırsan ben hazırım. Motorcu adama kafa tutmayacak.
O virajdan sonra mı?
Tamam, duralım abi. Bak şimdi buradan kalkıyoruz ya.
Tamam.
Orta şeride geçeceğiz. Bak arabanın olduğu yer var ya tam.
Tamam.
Tam orada bir pislik var. Oraya geçtiğimiz gibi ben sana başla diyeceğim. Uzayacağız, yapıştıracağız.
Tamam o zaman.
Vallahi heyecan yaptım ha bak şimdi. Kanka.
Hadi kalk.
Bekle dur. Bak bunu yakacağım abi. Yakacağım böyle amına koyayım. Gitmiyor lan. Bir daha abi şurada bir daha.